Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte seri yapıyoruz. Bu seriye önceden başladık biraz ama yani daha şeye bile gitmedik. Ee, Nether'a.
Nedir?
Sen ne yapıyorsun burada? Demir buldun mu hiç?
Selam, ben de geldim.
Hayır, ben maden yapıyorum işte. Demir bulmaya çalışıyorum.
Ben de geldim.
Ben de taş kasıyorum
Tamam ben gidiyorum.
Nasıl çıkacağız abi?
işte.
Abi abi
Yanlışlıkla atladım ben.
çek lan, niye atladın? Çekil çekil çekil.
Bilmiyorum bak.
Lan me meşaleyi kırmamız lazım. Yok ya, kırmayacağım ben şunu direkt de kırayım.
Ya durun bir abi ya.
Bekle, ben şunu kıracağım.
Ne yapıyorsunuz?
Ben eve gidiyorum, yemek alacağım. Yanımda bir tane biftek var.
Taşı kırın direkt abi. Taşı kırmayı bilmiyorsunuz.
Kırdım ki.
Bu taşı bu.
Tamam, bir altmış dörtlük.
Evet.
Hüseyin bir altmış dörtlük toprağım vardı benim. Aa, siz, siz kırın. Ben gidiyorum, lazım olan.
Ben de geliyorum.
Gel. Ben lazım olan eşyalarımı sandığa koyacağım. Lazım olmayanları.
O altında büyük ihtimalle bir tane maden var.
Nereden biliyorsun?
Büyük bir tane bak.
Bekle, bakamam.
Bak şunlara bak. Bunlar genelde madene doğru eğiliyor.
Doğru ama. Dur ben şu toprakları koyayım. Şu çürük eti de koyayım.
Arkadaşlar, bir de rica etsem kanalımıza abone olabilir misiniz?
Demiri koymayacağım.
Bu kanalımızın ilk videosu.
Neyse dur, biftek. Biftek kim? Aha.
Ben de kendi evime gidiyorum. Cezaevi yani.
Arkadaşlar benim kanalıma da abone olur musunuz? Yıllardır açmışım. yirmi bir abone.
Tam senin kanalın ismini koyacağım.
Evet
Ee,
Yorumlara koy.
arkadaşlar.
ben fırıncı yapmaya...
Açıklamaya koyma.
Tam ha, ben fırıncı yapmaya başlıyorum.
Akşam mı oluyor?
Ee,
Hayır. Oğlum dükkanımız var ya senden benim.
o bakkal, ben fırıncı açıyorum.
İşte bakkalın yanına açsana.
Tamam.
Neyse hadi yataklara gidin bence.
Hasan gel, evet.
Uyuyorum ben.
Bana aklını yedi.
Hadi gidin.
Geliyorum ben.
Hızlı.
Hasan sen de gel. Evet Hasan.
Abi ben şu anda efsane maden yapıyorum madende.
Hasan hadi gel.
Hmm.
Gel.
Evet.
Bak sadece ee, biz uyuyoruz, sen de gel.
Ama madendeyiz. Kaslanıyor.
Abi tamam. Tamam tamam. Ben...
Kimse bize bir şey yapamaz. Zombiler zaten nerede olduğumuzu dahi bilmiyor.
Doğru ama.
Doğru yani. Sonuçta evet doğru.
Doğru. Ama bizim nerede olduğumuzu biliyorlar.
Zombiler. Aynen.
Evet.
Şimdi asıl bomba yere geldik.
Nereye?
Kazacağım, büyük ihtimalle altında maden olmalı.
İnşallah düşersin, ölürsün.
Ya beddua okuma ya.
Hı. Gel gel, Creeper'ı patlatacağım.
Gel gel. Gel gel.
Altında değişik bir maden var.
Aa, ben gidemedim. Tuş basmadı.
Helal olsun valla.
Lan Creeper nerede? Ha, kendi tuzağıma kendim düştüm.
İyi ki ölmüşüm abi. Şükürler olsun. Ya e, şeyin üstüne atladım.
Aa!
Ya Gökçe.
Aa, aa, ölüyorum.
Ama şu otobüs neye benziyor biliyor musun?
Öldüm.
Hani bizim annemle para toplamaya gittik ya.
Öldüm.
Otobüste. Yat yat yat.
Tamam, yatıyoruz.
Yetsin ya.
Tamam. Hüseyin'den bu arada ses çıkmıyor ha. Abi bunlar ölmeli. Ben
Abi Hüseyin bize tuzak yapmasın, o yeterli.
Evet. Aha aha.
Hüseyin bize tuzak yaparsa yoksa cezamı.
Aa, köylü zombi. Köylü zombi. Aa, kim bana vuruyor? Yürü lan. Allah, elinde sopa var. Oo. Bekle ama ben sizi böyle hallederim.
Lan siz kimsiniz lan? Lan lan lan. Lan lan. Yürü lan. Aha, öldürdüm canım kardeşim.
Senin yapacağın şey. Ben ben bura.
Ah havucum var. Gidip bakkalımda satacağım bunu.
Neyse ben fırıncı yapmaya başlıyorum. Üç tane koyduk. Hmm. Böyle yapalım. Hasan bu arada burada kumlar da var.
Hmm, ben de bilmiyorum nerede kum var. Artık kumu bulana kadar şey yapacağız.
Bilsen şaşarım. Bilsen şaşarım valla. Ha taşlar.
Aa civciv düştü. Yumurtadan civciv düştü.
Aa.
Oley civciv oldu. Ama o kaçacak.
Kaç.
Bak seninki fırın bak. İkimizin de dükkanı zaten aynı. Baksana oğlum. Ben bu dükkanı ikimizi açtım ya.
Tamam.
Hiç mi duymadın?
Duydum.
Dur aramızı açayım mı burada?
Gel.
Burayı açayım mı?
Nereye?
Açayım mı, genişleteyim mi?
Genişlet genişlet. Hatta dur genişletme, sen bana taş toplasana.
Oo yeter ki işte bende taş var elli bir tane ama.
Ver ver. Yet yeter de artar belki, ver.
Al. Ben az sonra zaten taş toplamaya giderim.
Sağ ol. Ben de buraya geleceğim. Hasan şuraları da kırsana.
Tamam ben geniş bir alan yapmaya çalışıyorum.
Hüseyin senden niye ses çıkmıyor?
Hiç.
Bak.
Hüseyin bize tuzak mı yapıyordun?
Yok.
Bak ben fırıncı yapımına başladım.
Umarım Hüseyin bizim evimizden bir eşya çalmamışsındır.
Yok, ben kendi evimdeydim. Hatta bakın isterseniz. Bana güvenebilirsiniz. Ben evimdeydim. Çürük et yedim. Elma yerine.
Şimdi böyle yaptık. Çürük et.
Niye yedim bilmiyorum. Elmalarımı sona saklayayım dedim.
Açlığım.
Elmayı nereden buldun sen bu arada?
E, doğar doğmaz direkt e, yani dünyaya girer girmez direkt ağacın üzerinde iki tane elma ve e, birkaç tane çubuk gördüm, aldım ikisini de.
Lan oyun kendisi atıyor.
Şanslıydım ha.
Hasan, meşale lazım mı?
Ha. Yok. Bende üç tane var. Evde de yaparım zaten. Hem sabah sabah meşale...
Hepimiz karşılak, hepimiz karşılak.
Sabah sabah meşale ne alaka?
Ha?
Sab sabah sabahtan meşale ne alaka?
Sence ne alaka ben hocam?
Ne alaka?
Ne yapıyorsun sen? Neymar'mışsın? Tek gözlü canavar gibi yapmışsın.
Yo, ben tepe gözüm. Ay, şarjım on beş. Aa!
Sandığım var sadece.
Arkadaşlar Hüseyin beni itti.
Bu kadar iki eşyam var, çok güzel.
Ondan düştüm. Şimdi ben nasıl çıkacağım geri?
Sandıktaki yemekleri paylaşıyorum.
Aa, topraklarım varmış en azından.
Ha.
Hasan, beklesene bir.
Şimdi ha.
Elma yiyeceğim ya, karnım çok acıktı.
Ben...
Bak bunu senin dükkanına hediye etmek istiyorum.
Toprak mı?
Hayır.
Evet, çiçek tamam, iyi alırım.
Oh. Canım dolmuyor. He, doluyor. Hareket etmeyeyim.
Ay. Niye?
Yoksa aç, şey, acıkırım yani. Evet. <laughs>
Evet.
Acıkmaya başlıyorum.
Ah. Koş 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 koş.
Yemek hazırlamam lazım.
Aa, taşım bitti.
Allah.
Evet. Taze veriyorum, ne olmuş? Ama ben yine mi düştüm?
Malzemelerin pişirilmesini ister.
Hasan taş lazım, taş taş.
Taş.
He taş.
Şu anlık bende taş yok ama sana bir sürprizim var.
Ne?
Bak şimdi.
Demir mi?
Bu arada ben denizde güvende olacağım, o yüzden.
Fırın için ilk ekmeğin hayırlı uğurlu olsun.
Ben şu an bayağı uzaklara yürüyorum.
Ulan.
Yürüyerek gideceğim. Biraz uzak bir yere.
Abi yapma. O eşyalarımı alma Hasan.
Almadım, merak etme.
Demir döküldü oraya benden.
Demir mi? Demiri alacağım. Lazım bana.
Alma.
Tamam tamam almam.
Kafanla kazmayla vururum.
Bir şey diyeceğim. Bakkalın ismine niye pembe tabelayla yazılmış?
Ne bileyim oğlum, tek eşyam vardı oradan aldım.
Senin eşyan. Aa bekle, şuradakileri kırayım.
Arkadaşlar ben de bir türlü varamadım ya.
Nereye?
Var mı?
Bu kadar uzak bir yer ki yürüyerek gitmek zor ama arabamız yok. Yürüyerek gidiyorum şu anda ben. Tekne gezisine çıkacağım.
Bana ne?
Tekne yaptım. Ama tekneyle de daha da yavaş giderim. Orası gidilmez ki tekneyle. Yani çimenlerde.
Anladık Hüseyin, tamam.
Anladık abi, anladık anladık.
Aha nihayet geldim. Nihayet.
Hasan bak sana kapı koydum.
Geldim.
İki, ikili mi koydun?
Hı hı.
Tekneyi biliyorum, hadi bay bay.
Bakayım. Sağ ol.
Emniyetimi aldım zaten. Teknemi.
Kasapçı.
Görüşürüz.
Kasapçı
Bu arada bak sana en lazım olacak şey ne biliyor musun?
ne?
Tezgah. Bak bu tezgahta işte şey satacaksın.
Evet. Bana o şey de lazım ha. Varil.
He?
Bana varil de lazım.
Varil derken yani fıçı mı?
E fıçı fıçı. Fıçı. Fıçı fıçı. Bulu bulu bulu. Aa abi taş şimdi mi yetmedi? Bekle.
Akşam oluyor, ben gezeceğim ama.
Gez.
Bak tamam. Tamam. Şimdi şöyle şöyle gölgelendirme yapacağım.
Um, aha kasapçı Mahmut.
Kaç tane odunun var Hasan?
Hiç.
Hiç mi?
Hiç evde var.
Yalan.
Hasan gel yatalım. Bak.
Abi Hüseyin başka bir yere gitti. Yatamayacağız Hüseyin sayesinde.
Hüseyin gel buraya. Aha öldü. <laughs>
Zombi benim tekneme bindi. Teknem orada kaldı.
Tamam hadi uyuyun.
Hıyar Hüseyin.
Zaten yat zaten yatağımda doğuyorum.
Tamam hadi uyuyun. Hüse- Hasan sen de uyu. Hasan.
Yattım.
He tamam.
Abla.
Selamünaleyküm.
Abla. Abla.
Ne var?
Üşüdüm.
Bana ne na?
Koy.
Neyse.
Ya yirmi yedi derecede üşüyorum.
Ben görüyorsunuz güneş tepemizde.
Hayır hayır hava değil, klimanın şeyi.
Neyse arkadaşlar şuradan yemek alayım. Evet.
Hadi neyse.
Gizli yerimi görmediniz değil mi la?
Ama habire benim bu tarlaya atlamayın.
Niye?
Hasan atlama bak sana ekin ekiyorum ha orada.
Ben mi atladım? Ben mi atladım?
Tamam söyle kim atlıyorsa uyar. Atlamasın, sana orada ekin ekiyorum ha.
Ben değil. Ya
Fırının için.
Ben de atlamıyorum valla.
Hasan taş yok mu?
Ben gemimi arıyorum.
Hasan taş yok mu ya? Sadece üç dört tane lazım ya. Aa!
Ne? Bu oyunu bitir.
Lan Creeper!
Nerede?
Patladı.
Nerede?
Dükkanımda patladı, dükkanımda.
Benim dükkanıma zarar geldi.
<laughs> Yok gelmedi ama benim dükkanın çok büyük bir hasarı var. Ya yardıma gelin la dostlar.
Ben vallahi gidiyorum. Benim çok işim var.
Lan diğer kapım nerede?
Hasan ben sana taş kasıyorum.
<laughs> Kaz kaz. Ya abi bu Creeper nasıl geldi?
Arkadan şıp diye patlamıştı. Ee, senin seni
<laughs>
Hüseyin komik mi?
kırmıştı.
Nga.
Komik.
Komik değil.
Hmm. Hmm. Yeter ulan yeter.
Öldüm.
Yine mi?
Denize atlayamadım yine.
Püh sana.
Deniz değil okyanus.
Hasan tezgaha geldi.
Tezgah da, tezgah da zarar yedi ya. Neyse arkadaşlar, videomuzun son-, sonuna gelelim. Ben bu video e, diğer videoda burayı düzelteceğim. Ya da belki e, birazdan. İşte kanala abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay. Ve arkadaşlar video birazcık kötü olmuş olabilir. Şimdi özür dilerim ondan, bay bay.